Bakın uşaklar, dün gece rüyamda ne gördüm?
Hayır olsun inşallah Cemal abi.
Bizim gölde dev bir hamsi varmış. Ben de onu yakalamaya çalışıyorum. Ama hamsi büyük olunca yem de büyük olmalı diye düşündüm. Etrafıma baktım, oltaya ne koyabilirim diye. Ula bir de ne göreyim? Bizim Kadri, tuttum Kadri'yi, taktım oltanın ucuna, hop attım göle.
Kadri abiyi.
Evet.
Oltaya taktın.
Evet.
Göle attın.
Evet.
Cemal abi, böyle rüya mı olur ya?
Canım ne olacak sanki? Altı üstü rüya.
Peki sonra ne oldu? Tutabildin mi dev hamsiyi?
Nerede? Kadri'yi görünce kaçtı hamsi.
<laughs> Ben de rüyamda camiyi boyuyordum. Çok güzel, çok parlak olmuştu. Şeker Hoca da bana aferin deyip koca bir torba şeker vermişti.
Tabii. Hayrı yapan mükafatı alır.
Ben de rüyamda yemyeşil bir ormandaydım.
Ee?
Şey, böyle her yer yemyeşildi.
Onu söyledin. Sonra?
Sonra şey... Ay, sonra ne olmuştu ya? Gülmeyin ama ya. Rüyamı hatırlayamayınca çok üzülüyorum ben.
Hakkını helal et Ömer uşak. Üzüleceğini bilemedik.
Üzülüyorum Cemal abi. Çünkü artık gördüğüm rüyaların hiçbirini hatırlayamıyorum.
Daha iyi ya. En azından kötü rüyaları da hatırlamazsın.
Olsun. Ben yine de hatırlamak isterdim. En azından bir tanesini. Oh.
Esselamu aleyküm Ömer.
Ve aleyküm selam Kadri abi.
Hayırdır Ömer? Yüzünden düşen bin parça.
Sorma Kadri abi. Gördüğüm rüyaları unutuyorum.
O? Derdin bu mu?
Evet, Üzülüyorum.
Hmm, biliyor musun? Bir keresinde ben de bir rüya görmüştüm. Rüyamda uzakta bir adam vardı. Ama ben adamın kim olduğunu görememiştim. Çok üzülüp Şeker Hoca'ya anlatmıştım.
Ee, o ne dedi?
Göremediysen bir dahaki sefere uyurken gözlük tak dedi. <laughs>
Tabii ya. İyi göremezsek gözlük takarız. Hatırlayamazsak da...
Ha? Nereye gitti bu çocuk? Şeker Hoca'nın yaptığı şakayı mı beğenmedi acaba?
Anne! Kağıt kalem var mı?
Hı? Bir dur evlat, bu ne telaş? Söyle bakalım, neden istersin kağıt ve kalemi?
Rüyalarımı kayda alacağım hocam.
Aman oğlum, ne diyorsun? Anlamadım ben hiçbir şey.
E canım, bunda anlamayacak ne var? Rüyaları kaçmasın diye tutacak işte. <laughs>
Hı?
Ömer!
Efendim Demirci amca.
Yahu elindeki kağıt kalemi gördüm de aklıma geldi. Benim alacak vereceklerim vardı. Geldi onları bir hesaplayalım.
Tamam, zaten kağıdım çok. Birini senin hesap kitap için kullanırım. Gerisini de rüyalarımı yazmak için.
Ha? Rüya yazılır mı yahu? Görülür.
<laughs> Benim gibi gördüğünü unutursan mecbur yazılır. Uykuya bunlarla yatacağım. Rüya görürken not alacağım.
Anlamadım ama neyse. Hadi gel de şu hesapları yazalım.
Tamam Demirci amca.
Selamın aleyküm Ömer.
Ve aleyküm selam, nasılsınız?
İyiyim elhamdülillah. Baban nasıl?
Çok şükür o da iyi.
Ona çok selamımı söyle. İyiliklerini unutamam.
Aleyküm selam. Peki siz böyle nereden geliyorsunuz?
Çarşıdan çocuklara kalem kağıt lazım oldu ama kısmet işte. Alamadık.
Neden?
Şey, şimdi param yok da borca isteyecektim, çekindim. Aman neyse, sağlık olsun.
Anladım.
Haydi selametle kal.
Hey göçebe amca, bakar mısın?
Buyur Ömer.
Şey, benim kalemim kağıdım var. Senin çocuklarına hediyem olsun.
Olur mu öyle şey? Sana lazım olur onlar.
Yok yok, lazım değil. Zaten evde daha var.
Allah ne muradın varsa versin Ömer.
Cümlemizden göçebe amca.
Sen ne iyi kalplisin Ömer. Bu kadar ihtiyacın olduğu halde verdin kalemi.
Hamdolsun, ihtiyacı olana yardım etmek benim işimden daha önemli. Ama şimdi de rüyalarımı yazamayacağım.
Sen Kadri'den de deli çıktın ha uşak. Rüyadayken yazı yazmak da nedir?
Ama Kadri abi söyledi. Ona da Şeker Hoca söylemiş. İyi görebilmek için gözlükle yatılabiliyorsa yazmak için de kağıt kalemle yatılabilir bence.
<laughs> Ya onu Şeker Hoca şaka olsun diye söyledi.
Şaka mı? Ama şaka olduğunu söylemedin.
Dinlemedin ki. Koşup gittin hemen.
Of ya, öyle de heveslenmiştim ki. En azından bir rüyamı bilseydim.
Üzülme. Elbette bir yolunu bulursun.
Zor Belkıs, zor. Çok zor.
Hayda! Uyudu.
Uyur tabi. Bütün gün elinde kağıt kalemle dolanıp durdu. Yorulmuştur.
Ha, ne oldu? Uyuya mı kaldım?
Uyuyakalmak ne kelime Ömer. Resmen horladın.
Yine bir rüya gördüm ama hatırlayamıyorum.
Canım ne göreceksin? En fazla bulutların üstünde zıplamışsındır.
Aa, evet ya. Sanki öyleydi. Evet evet öyleydi tabii.
Nasıl da heyecanlandın öyle Ömer. Gören de bir bulutun üstünde Kur'an-ı Kerim buldun sanacak.
Aa evet. Aynen öyle oldu. Nereden bildiniz?
Nereden bileceğiz yahu? Senin bu söylediğine güneş bile güler.
Gü gü güneş. Evet. Güneş bana gülümsedi. Şimdi heyecandan düşüp bayılacağım. Ne oldu ya? Neden güldünüz? Rüyamı nasıl bildiniz hem?
Sen anlattın akıllım.
Ben mi?
Evet, rüyanda sayıklıyordun.
Bülbül gibi öttün mübarek. Tüm rüyanı anlattın.
Böylece rüyanı hatırlamış oldun Ömer.
Allah razı olsun. Nihayet bir rüyamı da olsa hatırlamış oldum.
Allah senden de razı olsun Ömer. Az önce çarşıdan geldim. Yaptığın iyilikleri duydum. Bak işte rüyanı hatırlayamamak nelere vesile olmuş.
Doğru hocam.
Rüyasını bizim Ömer uyanınca unutur gider. Ama bu vesileyle güzel iyilikler eder.